Arkadaşlar, kupon yükleme butonu çıkmıştır. Size kupon butonunu göstereceğim. İlk olarak Google'ye gidip üstteki linke kimyalar alemi, kimyalar, kimyalar, kimyalar alemi nokta tr nokta gg yazabilirsiniz. Sonradan üste çıkar. Enter'ladığınızda kupon alma bölümüne şu olarak yazan ism, ismini, şu olarak yazan is, yazan isminizi, buraya isminizi, başlık olan yere kupon yazınız. Kupon mesajınız olan yerde bombomda adını, şifreni, adını, adını. Neyse işte arkadaşlar, siz yaparsınız. Mesajınız olan yere bombomda adını, şifreni ve de dilediğin kadar kupon yazabilirsiniz. İşte arkadaşlar, kolay yol budur.